Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda Frankfurt serverında olmamıza rağmen nasıl beş Türk denk geldiğimizi paylaşıyorum. Bunu deneyimleyen zaten birçok kişi var. Ben de denk gelince paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada Reyna'nın Türk olduğunu baştan anlamıştık. Çünkü Reyna'nın nickname'i Abdestliydi. <laughs> O zaman videoya geçelim. Helal lan abdestli.
Burada adam var.
Long is operator if you want.
Helal.
Fuck man.
Sakin ol dostum.
Where are you from, guys?
Bu adam Türk ama nasıl bu kadar güzel konuşuyor?
Bence şeyle Alman.
Almancı mı?
Where are you from, bro?
Germany. Turkey, Germany.
Mark.
Evet, evet.
Biliyordum. Niye önce Germany dedi ama? Ya ayıp lan, ayıp.
Maybe someone buying Brimstone? You have max cash.
Yeah, I can.
Arka mı geldi?
Evet.
Gelecekti.
Çok adam mı çıkıyor?
Ne dedin? Türk müsün aga?
Bir düşman kaldı.
Helal selam. Türk müsün aga?
Bir C dedim bir de yani.
Kanka.
Brimstone Türk müsün?
Türküz, hepimiz Türküz.
Hepiniz Türksünüz.
Reyna sen Almancı mısın Reyna?
Evet, Almancıyım. Siz Türkiye'den mi katılıyorsunuz?
Yok kanka.
Maalesef ne demek?
O ne demek lan?
O ne demek lan?
Sen niye ilk başta Al Almanım dedin? Bunun hesabını ver.
Hesap ver bize. Ha? Allah razı olsun.
Ne demiştim oğlum?
Ederim.
Killjoy benim manita Türk diye.
Allah razı.
Oy. Ah. Helal.
Ben o bir C'yi atayım ya kızlar. A var kızlar.
<laughs> Niye böyle konuşuyorsun? Spike.
Ah.
Anne beş A yapalım kızlar, ne diyorsunuz?
Bunlar A'ya gelir ya yine.
Beni çok güldürüyor ya.
beş
Kızlar.
Seçeceksin mi? Bozacaksın mı? The Gap.
Seçmesem bile rastgele bir şey atacak zaten. Beni niye Phoenix'imi almışsınız?
Biz de yedik koyayım. Gelmişler iki pir ya şey yapıyorlar.
Üst üste değiliz ama. Sen ne kadar zekisin ya.
Jet ne var e, operatöründe?
Tahta.
Zaten tahta mı? Ne, neymiş bunun adı?
Tuttum ya. Tahta diyorum ben genelde.
Aa, bu kız çok zengin ya.
Oğlum sabahtır seni kız zannediyorum.
Kız değil mi?
Seni diyorum Reyna, seni seni.
Tamam, zannediyor olmandaki sorun ne şimdi?
Ne bileyim. Bir ergen sesi geliyor, bir kız sesi geliyor kulağıma, anlayamadım ki.
Lan ne oluyor, paranoyak oldum ama.
Paranoyak oldum.
Dur lan öleceğim. Ha, ölmedim.
Ben ölmem, öldürürüm Phoenix.
Oh my god man.
Ben öldüm ama.
İntikamını alacağım.
Ya çıkın ya çıkın. Rona bir kör atayım.
Diğeri A'da.
Helal.
A'da diğeri
Jet'e bak, jet alacağını bildiğim için ben öldüm. Yoksa yok, niye öleyim ben?
Ha, geldi benimki.
Seninki mi bu?
Aynen.
Bu kadar büyük mü senin?
Komik miydi Phoenix?
Boru boru kanka.
Mutfakta.
Sen onu vur, ben sana vurayım. Oha. Şaka.
Ne demiştin Reis?
Taraf değiştiriliyor.
Şaka şaka. Ciddiye alma.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Oy.
Bir düşman
Öyle oyuncu ha.
Oynuyor.
İyisin, iyisin.
Öyleyim.
Biraz travesti gibi sesi var, korkutuyor ama olsun.
Öyleyim.
Ne? Ben şimdi onu patlat.
Kaldı.
Yanlış da dedim.
O K O var zaten. Ben Viper alıyorum, çekiliyorum.
Olsam ne alıyorsun?
Sage lazım. O kesin.
Tamam, smoke mu alıyor? Ha, Sage mi alıyorum?
Smoke lazım mı burada?
Ben varım smoke.
Ben senin götü boklu smoke'sun, bir işe yaramazsın sen.
Mal mısın kanka ya?
Viper'ı da öyle demezsin ya.
Oğlum Viper'ın perdesi bütün site'ı kapatıyor, ne istiyorsun? Hem şunu söyleyeyim, line-up'ım var. Konuş şimdi. Konuş.
Ne diyeyim?
Spike yerleştirildi.
Körüm. Bana pushluyor. Öldüm.
At. Ha, at son elini. Ne?
Nasıl ölmedi oğlum o?
Ne? Hani bir kişi daha bekliyor. Koş koş ya, koş A'ya koş. Koş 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 koş.
Patladı ya.
Aa, her vurduktan sonra benim de şaşırmam peki. Ozan Bey.
Ne oldu oğlum orada?
Oğlum C atmış, C attığı yere ben de C attım ve olan oldu.
Tek tabanca. Son sayı.
Sıfır kill ne?
Takım yorulmuyorsunuz inşallah.
Bir kill alabilir miyim bu el? Teşekkür ederim.
Sağlık olsun be, ben sana inandım. Helal kız sana. Helal olsun be. Zerre şüphem yoktu be. Zerre şüphem yoktu.
Sayılmaz, bir tane dedi, üç aldı.
Damn.
Son otuz saniye.
Salalım diye bıraktım. Salalım.
Sağlık olsun, sen çok iyi oynadın. Sal. Alıyorsunuz mu ya harbiden? Helal olsun be.
Bir düşman kaldı.
G G.
Oyuncular kazandı.
Basit. Ne o, senin sayende kazandık ya, helal olsun.
Rica ederim. Teşekküre gerek yok.